Herkese merhaba. El yazısı ile ilgili bu son videomuz. Evet, en son C harfinde kalmıştık. Devam edelim. Ş harfi. Ş yazıyorum. Evet. büyük ş harfi yazılışı bu şekilde 1 2 3 1 2 3 çok zor bir şey değil küçüğü ise 1 2 3 1 2 3 Bu ş harfi devam edelim şa. Gene aynı sadece aşağıdan biraz şöyle küçük bir ayrıntı var. 1 2 3 aşağısa t harfindeki gibi küçücük kuyruk var. 1 2 3 bu büyük şa harfi. Evet, küçüğü ise yine bu şekilde. Bu şa harfi. Bu şa, bu şa. Bazı arkadaşlar karıştırıyor. Bu konuda ayrı bir video çekeceğim. Size bazı örnekleri göstereceğim daha iyi anlarsınız devam edelim şa şa tırdı iznak yani bu olay evet bu işaret kendisinden önce gelen sessiz harfin kalın olunmasına işaret eder. Yani sertleşme işareti mi desek? Büyü tabii ki olmuyor çünkü herhangi bir e, kelimenin en başında duramaz. O yüzden sadece küçüğü herhangi bir ses vermiyor. Sadece e, kelimede anlaşılıyor. O yüzden Twardy znak diyoruz. Sonra alfabede ı harfi var. ı. Evet. Büyü şu şekilde. Ama çok kullanılmıyor. Hatta şöyle olabilir. Hatta Rusça'da hiç kullanılmıyor. Bazı ıı, şehirler ve ırmaklar var diyelim. Onların adlarında kullanılır diyebiliyorum. Çok nadir kullanılan ı harfi. Yani kelimenin başında normalde çok var tabii ki de. Küçüğü ise bu şekilde. I I I Evet, devam edelim. Bunun gene benzeyen bir harfimiz var. Mehkiznak. Bu harf tördeznak. Yani bunun tersi olarak kendisinden önce gelen sessiz harfin yumuşak olarak okunmasına işaret eder gene kelimenin ya sonunda ya da içinde yer alır genelde yani Türkçe'nin küçük b'si gibi ama böyle büyük ya yani yazmayın yarım satır evet devam edelim dördi znaq limeki znaq yu ya Son üç harflere geldik. E. Bu şekilde. Büyük E harfi. En sevdiğim harflerinden bir tanesi ve küçüğü yine aynı Evet devam edelim. E U U ise şu şekilde büyük U harfi Mesela Julia ismi var Ruslarda. U ve küçüğü böyle. Bu küçük u. Ve son harfimiz Evet. E, yu, Ya. Ya büyük şu şekilde. Ya Rusçada ben demek ya. Sadece bir tane harf ya ben. Yan. büyük ya böyle Küçüğü. aynı sadece küçük. ekan